Yeni doğan dünkü kuzumuzun tek gözünün olmadığını fark ettim. Gözü yok ama bunu ifade edemiyor. İnsan da özürlü olabiliyor. Kendi çocuğunuzun da özürlü olduğunu düşünebilirsiniz. E böyle bir durumda ne yapacaksınız? Kendi çocuğunuzu sokağa mı atacaksınız? Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizin kanalınız Çoban Çayı'na hoş geldiniz. Ben Adil Kılıç. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız şükürler olsun bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün başımıza gelen çok ilginç bir olayla karşı karşıyayız. Olayı sizlerle de paylaşmak istedim. Yeni doğan dünkü kuzumuzun tek gözünün olmadığını fark ettim. Bugün normal bir şekilde koyunlarımızı saldık, otlattık, getirdik, yemledik ve birazdan da kuzumuzun durumunu sizlerle paylaşmak için aşağı ineceğim. Gözünü falan göstereceğim. Olayın akış hızı şu şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Bugün normal ben koyundayken babamla görüştük ve babam şunu ifade etti. Kuzunun dedi sanırım dedi boynunda biraz dedi sıkıntı var dedi. Tek tarafa dedi eğik duruyor, dönüyor dedi. Ben de bir vitaminsizlik olabilir diye düşündüm. Ama hani geldik normal kaslarının açılması için yeldifini yaparken dikkatimi çeken bir şey oldu. Bir baktım kuzunun sol gözü yok. Ve ilk defa karşılaştığımız bir olay. Siz de görünce zaten bayağı şaşıracaksınız kuzunun gözünü. Çünkü ilk defa karşılaşıyoruz biz bu olayla. Ve hani çok da acınası bir durum. İnsanların belli şeylerini ister istemez artık alıştık göre göre. Ama insanlar bir bakıma biraz daha şanslı. Niye? En azından derdini anlatabiliyor, sıkıntısını anlatabiliyor. Ama hayvanlar öyle değil arkadaşlar. Gözü yok ama bunu ifade edemiyor. Aç kalsa söyleyemez bile. Ve daha çok ilgi istiyor. Daha çok yardım istiyor. Ve biz de buna elimizden geldiği kadar daha çok ilgi göstermeye gayret gösteriyoruz. Çünkü onun da yaşaması gerekli. Ve arkadaşlar böyle durumlarda kesinlikle hani şunu da görebiliyoruz bazen. Ya keselim, köpeklerimizi atalım. Ya kesinlikle hayır. Bu durumlarda rızkınızın nereden geleceğini bilemezsiniz. Bir tanesindedir bereket belki de.
Ve hani nasıl diyeyim, insan da özürlü olabiliyor. Kendi çocuğunuzun da özürlü olduğunu düşünebilirsiniz. E böyle bir durumda ne yapacaksınız? Kendi çocuğunuzu sokağa mı atacaksınız? Bunu da böyle düşünmek lazım. Hani bazen hayvanlarla insanları aynı kefeye koymak lazım. Ben böyle düşünüyorum en azından. Evet arkadaşlar, hani bir konudan da kusura bakmayın. Dışarıda bildiğiniz üzere Nisan yağmurları var. Bahar geldi, bereket. Ve şu anda aşağı indiğimiz zaman biz de biliyorsunuz çadırda bakıyoruz hayvanlarımıza. Biraz yağmur sesi olabilir. Yağmur sesi için ayrıca kusura bakmayın. Şimdi aşağıya doğru inip kuzumuzun durumuna bakalım.
Ve babam şu durumu da ifade etti. otuz beş yıldır koyunculuk yapıyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığını ifade etti. Ha tabii ki böyle ilginç olaylarla karşılaşan bir sürü arkadaşlarımız var. Çift çeneli doğan kuzu var. İki kafalı doğan kuzu. Bizim sürümüzde ilk defa oluyor böyle bir şey. Evet arkadaşlar, şu anda size e, o kuzumuzu da göstereceğim. Kuzumuzun fotoğraflarını da paylaşacağım. Kuzumuzun annesini de size fotoğraflarda ayrıca göstereceğim zaten. Şimdi arkadaşlar ben gidip kuzumuzu alıp geleyim. Ve arkadaşlar daha ilginç bir durum var ki bu kuzumuzun annesi şu anda iki farklı koçtan yavru yaptı. Yani bu kuzu farklı bir koçtan, biz koçlarımızın verim yönünü bildiğimiz için, diğer şu andaki ikiz eşi de farklı bir koçtan. Onu da size ayrıca göstereceğim. Yani böyle durumlar illaki olabiliyor ama hayvancılıkta şu göstereceğim durum bizim ilk defa başımıza geldi. Şöyle kameramızı yaklaştıralım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuzunun gözü hiç yok. Sıfır. Normal kirpikleri var. Göz kapakları var gibi ama yok. Şu şekilde göstereyim. Şu gözü gayet sağlıklı. Tabii ki tek gözle yaşamını sürdürebilir mi? İlla ki sürdürebilir. Buna zamanla alışır. Bir daha yakından göremeyenler varsa gösterelim.
Normal şu anda gözünü kapatmış gibi duruyor ama net olarak gözü yok. Yakından gördüğünüz zaman zaten bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda hem kuzumuzu götürelim hem de daha doğrusu bu kuzumuzu ben buraya bırakayım. Siz de zaten şöyle bir sol tarafa doğru olan bakış açısını görün. Sağ tarafa doğru olan bakış açısını pardon. Görüyorsunuz ki kuzu dönüyor olduğu yerde. Tek tarafı görmediği için şu anda kuzumuz dönüyor. Bu belki de şunu da bilemiyoruz. Bu belki de yaşamını da etkileyecek. Bu şekilde döne döne delibaş hastalığına da yakalanabilir kuzu. Ve ben şu anda kardeşini de getireyim size arkadaşlar. İki farklı koçtan demiştim. Siz onu izlerken ben hemen kardeşini alıp geleyim kuzumuzun. Evet arkadaşlar, kardeşi de bu. Bu kuzumuzun babasını sattık. Bu kuzumuzun babası şu anda zaten elimizde. Oysa ki kuzuların doğuş büyüklükleri, doğum ağırlıkları, her şeyleri çok güzel. En kaliteli doğan kuzular arasında diyebilirim. Ama illaki annesinin ikinciye yavruladığından dolayı mı, ikiz olduklarından dolayı mı, farklı koçlardan olduklarından dolayı mı, orasını tam bilinmeyen bir durum. Tek gözü yok kuzumuzun. Zaten görüyorsunuz hala dönmeye devam ediyor. Bir tarafa bakıyor kuzu. Evet arkadaşlar, böyle ilginç videolar oldukça elimden geldiği kadar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Daha çok güzel videolar çekeceğiz sizlerle. Güzel sohbetler edeceğiz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bizim için bu çok gerekli. Böyle ilginç durumları başka sürülerde, başka arkadaşlarım da olursa onlarda da zaten çekip göstermeye gayret edeceğim. Tüm hayvancılıkla ilgili tüm karşılaştığımız şeyleri değil. Hepsini paylaşacağız Allah izin verirse. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla.